Hoş geldiniz.
Hoş geldin abiciğim.
Sen daha yatmadın mı?
Seni bekledim. Sana göstermek istediğim bir şey var.
Şimdi mi?
Hadi gel benimle.
Bunlar ne?
Zehra'nın elbiseleri abi. Bugün geldiler.
Zehra'nın mı? Bir an aklımdan çıkmış canım.
Hepsini odana bıraktım. Ne de olsa artık burası sadece senin odan değil.
Öyle de.
Öyle de ne abi? Zehra evlenince burada yaşamayacak mı?
O kız burada. Benim odamda.
O yüzden bu odayı yeniden düzenlemek lazım.
Tamam canım. Sen nasıl istersen.
Tamam o zaman. Yarın Zehra gelsin birlikte hallederiz. Sabah gelir değil mi?
Hı hı. Ama Ayşe'cim kendini çok yoruyorsun. Biraz dinlenmen lazım.
Ya abicim ben yorulmayacağım da kim yorulacak? Ya bu evliliği en çok ben sevindiğime göre en çok yorulan da ben olmalıyım.
Kardeşinizin 6 ay ömrü kaldı.
Tahlil sonuçları ektedir, saygılar. İsmet Bey. Son tahlil sonuçları elimde. Hı hı. Tamam. Hemen mail gönderiyorum. Doktorlar tedavinin mümkün olmadığını söylediler. Fakat Ayşe için küçücük bir umut dahi olsa getiririm. Tamam. Haber bekliyorum.
Dayıcığım. Dayı.
Söyle bakalım prenses.
Zehra ablam da kedileri sever mi?
Bilmem, kendisine sorarsın.
Ne oldu? Ha? Çıkarıyorum ama bağırmayacaksın. Söz mü?
Beni daha ne kadar burada tutacaksın?
Bana evet diyene kadar.
Bu dediğin asla olmayacak. Beni öldürsen de olmayacak. Benim yokluğumu anladıkları an polis peşime düşecek. Sonrasında ne olacağını düşündün mü hiç?
Yeter! Senin kayıp olduğunu kim bildirecek polise? Baban mı ha? O bildiremez. Hastanede canıyla uğraşıyor. Annem mi? O benim ne olduğunu bilir.